Herkese merhaba arkadaşlar. En uygun akvaryum ışıklandırmasını şimdi sizlere tüm detaylarıyla paylaşacağım. Sabahın köründe kalktık, yine işe koyulduk. Gözlerimizden, halimizden belli. Değil mi Sofi? Değil mi bir tanem? Şimdi biliyorsunuz ki ben her şeyin en güzelini, en ucuzunu, en kalitelisini yapmaya çalışan bir dostunuzum. Akvaryumumuzun ışıklandırması için de gittim. En uygun malzemeleri ve en güzel şekilde aldım. Şimdi bunu detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Nedir bu malzemeler? Birinci unsurumuz led band. Daha sıfırdır, kutusundan çıkaralım. Aha, Sofi'mi ürküttük.
Tüye girmiş, uçamıyor ki garibim. Aa, kafese yetişemedi.
<laughs> Yetişemedi. <laughs> Gel bir tanem gel. Aa, kaçtı yine.
<laughs> Yetişti.
Siz kimle oyun oynuyoruz diye yetişti.
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz ki diğer akvaryumlarımda da kullandığım led bantları aldım yine. Bunun maliyeti bana çok uygun oldu. O yüzden şu an çok mutluyum. Sabah erken olmasına rağmen. <laughs>
Yani pet shopçuda en son bir ışık sorduğumuzda şöyle akvaryumumuz için yani bize yaklaşık yetmiş seksen liraya mal olacaktı.
yüz seksen lira mal etti. Ben de gittim elektrikçiye on beş lira led bar aldım.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Aradaki fark ve hiçbir şekilde arıza marıza tüm engellemeyi de kestim. Onu bir önceki videoda paylaşmıştım. Buğulanma, ıslanma, hiçbir şekilde buharlaşma, hiçbir şekilde nemlenme olmayacak. Çünkü önlemimizi önceden aldık. Bunun maliyeti on beş T L. Ondan sonra kablo aldık arkadaşlar. Kablonun metresi biliyorsunuz üç lira. Bir şey değil. Ben bir buçuk iki metre aldım. Fazlasıyla aldım.
Yani diğer akvaryumlar için de
Diğer akvaryumlar için de malzemeler hepsi burada. Ortalık yine her zamanki gibi karışık. Olsun, biz de alıştık, siz de alışırsınız.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra çıt çıt aldık. Tıt tıt, en sevdiğim ses. Pratik oluyor. Sonra şu malzemeleri aldık. Zaten şunların maliyeti üç lira, beş lira. Totalde hepsi, her şey dahil. Tahmin edin.
yirmi dört lira.
Düz hesap yirmi beş olsun.
Çünkü toplam bir akvaryumun, şu akvaryumun maliyeti bize yirmi dört buçuk lira oldu.
Evet, abim doğru söyledi. Aynen öyle. yirmi dört buçuk lira, yirmi beş lira diyebiliriz maliyeti sadece bir ışıklandırmayın. Bence bu mükemmel bir şey. Çünkü bir akvaryumcadaki ışıklandırma fiyatı yetmiş seksen yüz lira, hiç gerek yok. Bu şekilde yapın, mükemmel sonuçlar alın. Keyfinize bakın. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. O zaman kuruluma geçelim mi abi?
Geçelim kardeşim. Ben çıtpıtı dayanamadım, taktım zaten.
Tı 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 tı. Aynen.
<laughs>
En sevdiği şey çıt çıt. Abi.
Evet.
Şimdi bu sismeyi bence herkes biliyordur. Ama yine de de gösterelim. Önce şu vidaları gevşetelim. Abi yıldız nerede?
Evet dostlar, kablomuzu yerleştirebilmek için önce vidalarımızı gevşetiyoruz. Vida gevşetildikten sonra dur şunu bir toparlayalım. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Şimdi içine bir bastırdık mı? Sonra üstten bir sıktık mı? Üf. Artık ömürlük olur.
Evet. Kaydı durdurayım mı kardeşim yoksa? Sonucu paylaşalım bence arkadaşlarla.
Vallahi sonucu mu paylaşalım?
Yani az çok nasıl yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Görüyorsunuz sistem o şekil sıkıştıracak.
Bak şimdi taktım. Sıkıştırma yapacağım.
Daha sonra bir sıkıntı yok zaten. İnşallah görüntüyü sizlerle paylaşacağız.
Sıkıntı varsa biz yokuz demektir abi. Bizim olduğumuz yerde sıkıntı olmaz.
Biiznillah. Haydi bakalım. Nasıl da yakışıyor eline tornavida maşallah.
Çok teşekkür ederiz. Ama bak. Ama bak.
<laughs> Özellikle onu bekliyordum.
Ama bak. <laughs> Ama bak.
Özellikle.
Bu nereden çıktı ya?
Görüyorsunuz. <laughs> Yine yapamadı. <laughs>
<laughs> Ya abi ne güzel takmışım her şey. Ben bunu içinde biliyorum ya.
Arkadaşlar bu videoyu izlerken söylemeyi unuttuğumuz bir unsur.
<laughs>
Cerrahın söylediklerini yapın, yaptıklarını yapmayın.
Yapmayın.
<laughs>
Geri açacağız ya.
Hadi bakalım. <laughs>
Her ne kadar aksilikler peşimi bırakmasa da yaptım.
Hadi bakalım.
Çat çatımız zaten takılıydı. Şimdi geldik en güzel kısma, ledimizi takmaya. Led'de de kablolarımızı sıyırdık. Mavi maviye, kahverengi kahverengiye fark ediyor mu diye sorarsanız vallahi onu ben de bilmiyorum ama içgüdüsel <laughs> olarak aynı renkleri tercih ediyorum.
Etmiyor. <laughs>
<laughs> Aslında zaten biri nötr biri faz problem olacağını zannetmiyorum ama olsun.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bu ekonomik olarak da zaten yirmi beş liraya mal edebileceğiniz bir ürün.
Böyle bir
Ayrıyeten zaten ledimiz yirmi volt. Ee, aydınlığını da yani bir önceki videolarımızdan görürsünüz. Bizim bayağı bir akvaryumlarda kullanmıştık. Gayet memnunduk. Değil mi kardeşim?
yani yaklaşık on sekiz akvaryumda bu ledleri kullandık. Gayet iyiydi, memnunduk ekonomik olarak da, yani sadece alış değil, bundan sonraki elektrik faturalarını da düşünmek lazım. Abim çok güzel bir yere değindi. O bakımdan da her türlü sorgularsak da biz her türlü kârdayız abi.
Aydınlatma olarak da normal alacağınız bir akvaryum ledlerinden kat be kat iyi arkadaşlar.
Şimdi geriye kaldı izolavant. Ve bu iş bu kadar. Tüm bağlantılarımızı yaptık. Şimdi ledimizin ne kadar güzel, ne kadar tatlı, ne kadar şirin olduğunu hep birlikte görelim. Bir önceki videoda ledimiz bozulmasın diye yaptığımız önlem kurudu, taş gibi oldu. Hop. Şöyle gel. Gel, gel. Bismillahirrahmanirrahim. Abo yanmadı. Şaka şaka.
Çıt çıt nerede?
<laughs> Hop, çıtımız da burada. Hazır mısın?
Hazır.
Ve
Oo, oh my god.
bu iş bu kadar. Kapağımızı da takalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Gerek yok. Abi mükemmel oldu.
Maşallah.
Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncenizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. yirmi beş T L'ye akvaryum aydınlatması. Daha ötesi var mı ya? Bence yok. Abi çok güzel oldu.